Samet. Samet Sonay. Samet kayarak müdahale. Faul. Vuruş direkten döndü ve gol. Bahadır çevirdi içeri. Özgür Çoban tekrar Bahadır'a tek top. İçeriye doğru boşta kaldı. Vuruş defanstan sek. Oyun sürüyor. Sinan vuruş kaleci. Müthiş geriye. Tek top. Özgür Çoban. Güzel oynadı oraya. İçeriye doğru ters bir dokunuş dışarı. Korner kullanıldı. Vuruş sektiğini defanstan dışarıya Caner. Oyun devam ediyor. Özgür.
Geçme top Ali'nin önünde kaldı. Ali vurdu. Kaleci başarılı. Samet. Ramazan Savari yine yaptı ortayı. Vuruş dışarıya. Özgür pasını vermek istedi. Nevzat'tan döndü. Şimdi Ramazan. Ramazan Savari vurdu. Dokunamadı orada. Derken Caner şimdi karşı karşıya. Samet Yıldırım ikinci pozisyon olur mu? Nevzat. Sevgili sağ bekte o vardı. Bir anda kafa vuruşu Ali'den. Koştu var orada Murat'ın şimdi ona doğru top. Ters bir dokunuş. Vuruş. Kaleci başarılı Samet Yıldırım. Ali iki kişiden sürüldü. Ali karşı karşıya. Kaleci başarılı. Dönmek istedi bu arada Özgür. Ver pasını Ali'ye. Ali avantajı bırakıp pozisyon. Sinan şutunu çekti. Müthiş kurtarış. İkinci pozisyon ve gol. Şimdi Murat. Murat en son çizgi. En arkada bomboş pozisyonda kaleci Samet başarılı. Pas Murat'ın koşusu var. Murat yetişti bu arada topa. Murat içeri çevirdi. Dokunamadı orada ama. Arda çok güzel geçti Arda. Pasını da verdi. Şut şansı vuruş üst direkten döndü. Murat. Şut direkten döndü. Onur. Onur müthiş bir pas. Karşı karşıya Samet. Samet başarılı. Caner boşaltmak istiyor. Vuruşunu yaptı Caner. İkinci pozisyon Samet. Müthiş. Murat Cömert. Murat vurdu. Samet kaçırdı elinden müdahalesi. Bir anda karşı karşıya vuruş gol. Yasin çek topu, kaleci çıktı yerine vuruş. Son anda müthiş müdahale Emre. Güzel olarak bir parantez açmamız lazım Bahadır'a. Müthiş bir performans. Vuruş ve gol. Bu değil. Arda müthiş bir pas, karşı karşıya vuruş dışarıya. Murat önünde kaldı top. Murat şut şansı. Murat vurdu dışarıya. D en arkada bomboş Murat bıraktı. Boşta kaldı, vuruş gol. Yine sürüldü. Avantajı bırakıp pozisyon Samet. Samet sosyal gola gidiyor. Samet dışarıya.